bin sekiz yüz seksen beş yılında Alman mühendis Carl Benz tarafından otomobil icat edildi. O zaman bir tane üretildi bu araç. Fakat şimdi etrafınıza şöyle bir bakın. Yüzlerce model araba göreceksiniz. Binek araç, S U V araç, tır ve kamyon modelleri, minibüs ile otobüs modelleri say say bitmez. Fakat gördüğünüz bu tüm araçların sadece on sekiz şirkete ait olduğunu biliyor muydunuz? Bu on sekiz şirketten sadece beş tanesi bağımsız markadır: Aston Martin, Mazda, Subaru, McLaren ve Tesla. Diğer on dört şirket ise birleşmelerden oluşuyor. Örneğin dünyanın en değerli araba şirketi olan Volkswagen sadece Passat, Golf, Tiguan, Jetta gibi araçların mı sahibi? Bu kadar küçük düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Seat, Skoda, Audi, Bugatti, Lamborghini, Bentley, Scania, Man ve bunların ürettikleri modeller. O zaman başlayalım mı tüm bu araçların sahip olduğu şirketlere? Dünyanın en değerli otomotiv şirketi Volkswagen bin dokuz yüz otuz yedi yılında Almanya'da ortaya çıkmıştır. Anlamı ise halkın arabasıdır. iki yüz elli dört milyar dolar ile dünyanın en değerli otomotiv şirketi olmuştur geçen sene. Binek araçlardan tutun minibüslere, tır ve kamyonlardan tutun dünyanın en pahalı lüks araçlarına kadar her alanda vardır. Gelelim şimdi Fiat Chrysler şirketine ve P C I şirketine, Stellantis şirketine. Çünkü iki bin yirmi bir yılının başında Fiat ve P C I şirketi birleşme kararı aldı. Şirket böylece Avrupa'nın en büyük ikinci, dünyanın ise dördüncü büyük otomobil üreticisi oldu. Fiat Chrysler'ın sahip olduğu markalar Fiat, Maserati, Ferrari, Alfa Romeo, Chrysler, Jeep, Dodge, Lancia, Ram ile P C I şirketine bağlı Peugeot, Citroen, Opel, Vauxhall markaları Stellantis grubun oldu. Ben saymakla bitiremedim, gerisini siz düşünün artık. Gelelim diğer bir Alman otomotiv şirketine, Daimler. Şirket hepimizin bildiği, Mercedes'in bağlı olduğu ve Almanya'nın en ikonik şirketidir. Mercedes-Benz başlı başına bir efsane olsa da Daimler şirketi sadece Mercedes-Benz ile sınırlı değildir. A M G ve Smart araçları da Daimler şirketine bağlıdır. Sıradaki otomotiv şirketimiz Renault grubu. Fransa şirketinin yeni adı Renault Nissan Mitsubishi oldu. Şirketin dinamo markası Renault ile Nissan ve Dacia'ydı. Ardından Mitsubishi ile tek çatı altında birleşti. Şirkete bağlı olan markalar ise Renault, Nissan, Dacia, Mitsubishi, Infiniti, Lada, Datsui'dir.
Şimdi ise Amerika'nın en büyük otomobil üreticilerinden General Motors'a gelelim. iki bin yedi yılında yetmiş yıldır sürdürdüğü dünyanın en büyük otomobil üreticiliğini Toyota'ya kaptırmıştı. Chevrolet, Cadillac, Buick, G M C gibi markaların da sahibidir. Bir diğer Amerikalı Ford Motor Company, kısacası Ford, Aston Martin, Ford, Lincoln ve Mercury gibi markalara sahiptir. Geçen yıl yüz yirmi yedi milyar dolar gelir elde ederek başarısını sürdürmektedir. Bir sonraki şirketimiz Çinli Geely. Çinli şirket olan Geely'nin en ünlü markası Volvo'dur. Sağlamlığıyla bilinen Volvo'nun hala İsveç'in olduğunu zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Volvo'yu Çin'in en büyük özel otomotiv şirketi Geely satın aldı. Geely şirketinin otomotiv markaları ise Volvo, Geely, Proton ve Lotus'tur. Şimdi ise dünya piyasasının liderlerinden olan Toyota'ya gelelim. Otomobil, kamyon, minibüs ve ticari araç üreten Toyota neredeyse tek başına zirveyi oynuyor. Diğer markaları ise Lexus ve Daihatsu'dur. Uzak Doğu'ya devam edip Hyundai şirketine bir bakalım. Hyundai şirketinin iki alt kuruluşu vardır. Biri kendi adıyla özdeşleşmiş markası Hyundai, diğeri de Kia'dır. Son yılların gözdesi Honda ise Acura adlı markanın da sahibidir. Suzuki de Maruti Suzuki ile aynı çatı altındadır. B M W ise Mini Cooper ve Rolls-Royce markalarına sahiptir. Hintli Tata şirketi ise kendi markası Tata dışında Land Rover, Jaguar gibi markalara sahip. Tata ve Jaguar aynı şirket altında olması da büyük bir başarı örneğidir. Şimdi ise bağımsız markalara gelelim. Sadece tek bir markaya sahip olan şirketler Mazda, Aston Martin, Subaru, McLaren ve Elon Musk'ın Tesla adlı şirketidir.